Vildanca Lezzet'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gördüğünüz şahane papyon poğaçaların yapımını ister misiniz? Hadi hep birlikte malzemelere geçelim. Öncelikle e, mayamızı hazırlayarak poğaçamızın yapımına başlayalım arkadaşlar. Bir bardak ılık süt kullanacağım. iki yemek kaşığı şekerim var ve bir paket pakmaya kullanacağım arkadaşlar. E, şekerimizi öncelikle kabımıza alıyorum ve sütü üzerine ilave ediyorum. Sütümüz el yakmayacak derecede ılık olmalı mayamız için. Şimdi mayamı da ilave ettikten sonra güzelce karıştıracağım. Ve yaklaşık mayalanması için bir beş on dakika kadar bekleteceğim. Şimdi poğaçamız için gerekli malzemelerimizi karıştırma kabımızın içerisine alalım. Öncelikle mayamızı karıştırma kabıma aldım. Sütüyle birlikte güzelce döktüm. Daha sonra içerisine bir bardak ılık suyumu ilave ediyorum arkadaşlar. Ve elli gram erimiş tereyağı. Bu poğaça için bir püf noktasıdır bu. Kesinlikle oda sıcaklığında yumuşatılmış değil, eritilmiş tereyağı kullanacağız arkadaşlar. Ve bir adet yumurtamızı içerisine kırıyoruz. Sarısı ve beyazı birleşik bir vaziyette. Ve güzelce karıştırıyoruz sıvı malzemelerimizi. İyice e, karışsınlar birbirlerine. Mayamız da güzelce böyle çalışsınlar diye. Ve daha sonra karıştırmamız bittikten sonra içerisine şekerimizi, iki yemek kaşığı şekerimizi ilave edeceğiz arkadaşlar. Tuzumuzu kesinlikle koymuyoruz bu aşamada. Şimdi bir miktar un dökeceğiz sıvı malzememizin üzerine. Daha sonra tuzumuzu ilave edeceğiz ki mayamız kesilmesin diye bu işlemi yapıyoruz. Sıvı malzemelerimizi bir miktar un ile güzelce çırptıktan sonra içerisine kontrollü olarak unumuzu ilave edelim. Yumuşak ve güzel kıvamlı bir hamur elde etmek istiyorsak her zaman için unumuzu yavaş yavaş karışımımıza ilave edelim arkadaşlar.
Benim gibi kontrollü birer kaşık, ikişer kaşık ekleyerek yapabilirsiniz. Ben ortalama altı bardak kadar un kullandım. Sizler diyelim ki kullandığınız yumurtaya, e, kullandığınız bardağa göre oranınız değişebilir. Sizler de e, kontrol olarak eklediğinizde güzel ve yumuşak bir hamur elde edebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurmayı belirli bir miktar kabımızın içerisine yaptıktan sonra tezgahımızın ya da hamur matımızın üzerine alıp güzel özleşene kadar tezgahımızın üzerinde güzelce yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hamurumuzu karıştırma kabımızdan alıp yoğurmaya tezgahımızda devam edeceğiz ki iyice pürüzsüz bir kıvam haline gelsin diye arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğurmaya devam ettim. Şimdi kabıma alacağım ve kabarması için yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar bekleteceğim. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Parmak bastığımızda kulak memesi kıvamında bir yumuşaklık elde ettik ve tamamıyla pürüzsüz bir hamur. Hamurumu bir streç yardımıyla güzelce kapatıyorum ve beklemeye alıyorum. Hamurumuz güzelce kabardı. Şimdi streçimizi güzelce açalım. Ve bakın hamurumuz nasıl puf gibi kabarmış. Şahane bir kıvamda çok güzel bir hamur elde ettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir kere yoğuracağız hamurumuzu ve daha sonra hamur matımızın üzerine bezelere bölüştürmek için unlayıp alacağız. Bu ölçülerde bir hamurdan yaklaşık on iki adet beze elde ediyoruz. Şimdi bir miktar dinlenmesi için tekrar bir streç yardımıyla örttüğümüz kabımıza hamurlarımızı alacağız ve tek tek açmaya başlayacağız. Evet, bezelerimiz dinlendi. Şimdi bir oklava yardımıyla güzelce açacağız. Hamur matımızın on beş santimetrelik ölçüsünü kullanacağız arkadaşlar. Ve bir miktar un serpelim ki, e, hamurlarımız yapışmasın.
on beş santimetre çapında hamurumuzu açtık. Şimdi bir bıçak yardımıyla önce kendimizden tarafı olan kısma iki adet kesik yapacağız arkadaşlar. Ve karşısına geçip tek adet kesik yapacağız. Bunu görselde daha iyi göreceksiniz. Evet, bu şekilde önce kendimizden tarafı olana iki, tam karşısına bir kesik yapacağız. Ve daha sonra üçgen şeklini verecek şekilde kenarlarından kesikler yapalım. Tam karşıya geçiyoruz. Yine aynı şekilde üçgen şeklimizi verecek şekilde kesikler atıyoruz. Şimdi bir kısmını ortaya alıp papyonun kulak kısımlarına birleştiriyoruz ve üzerine diğer kısmı yerleştiriyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay, çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Evet, papyon poğaçamız hazır. Şimdi yağlı kağıt yaydığımız bir tepsimizi güzelce yerleştirelim. Evet, papyon poğaçalarımızı yağlı kağıt yaydığımız tepsilerimize yerleştirdik. Toplamda on iki adet poğaçamız oldu. Şimdi bir miktar kabarması için tepside bekleteceğiz. Yaklaşık otuz dakika kadar bekletmemiz yeterli gelecektir. Poğaçalarımızı tepside güzelce beklettik. Bakın ne güzel kabardılar. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Ben yumurta sarısının içerisine çok az yağ koydum ve biraz da pekmez ilave ettim. E, bu şekilde biraz parlaklık versin, biraz renk versin diye poğaçalarımızın üzerine süreceğim. Evet, görüyorsunuz, bakın pekmez alttan e, görünüyor. Hafif bir kızarıklık verecek. Güzel bir kızarıklık olacak bu. Şimdi güzelce gezdiriyoruz her tarafına. Yumurta sarılarımızı güzelce sürdük. Şimdi susamlarımızı sadece papyon poğaçalarımızın bağlama kısımlarına döküyoruz ki güzel bir görüntü versin diye.
Evet, fırınımızı güzelce ısıttık. Şimdi poğaçalarımızı on beş yirmi dakika kadar pişmek üzere bırakalım. Evet, poğaçalarımız fırından çıktı. Şimdi yumuşaması için üzerine bir bez örteceğiz ve bir miktar bekleteceğiz ki iyice yumuşasınlar diye.
Evet arkadaşlar, papyon poğaçalarımız pişti. Ben sizler için servise hazırladım. Bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimden haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.